Agalar, evde bir hareketlilik var ha. Ayşegül mü gelmiş acaba ya?
Sefer, hoş geldin.
Eyvallah.
Arkadaşlar anlattılar mı sana beni nasıl sattıklarını?
Aga. Yani bırakaydık da Poyraz'ı öldüreydin, sonra Bahri Baba da bizi mi öldüreydi?
Ya satma diye bir şey yok. Sen de kendi başına iş yapmamayı öğren de.
Oğlum göreceksiniz, haklıyım ben. Poyraz biliyor, göreceksiniz.
Hala ben haklıyım diyorlar.
Aa, merhaba, yemeği buraya mı alırsınız diye sormaya gelmiştim.
Hmm, Ayşegül Hanım mı geldi?
Evet ama tatsız biraz.
Ne oldu ki?
Aa, bilmiyorum, Bahri Bey çok sinirli.
Dedem, biz karışmayalım.
Hadi devam.
Eğme başını. Kaldır bana bak. Ayşegül bana bak. Öz kızım. Bana bunu nasıl yapar? Bana bir, bir anlat. Öğrenmek, bilmek istiyorum. Ailenden daha önemli ne var?
Baba, hayırdır?
Hadi, hadi babamı geçtim. Ya kardeşinin katilini nasıl saklarsın bizden?
Baba ne oluyor? Ne diyorsun sen?
Katil olmana izin mi verseydim? Al, Adil Topal bu. Git gırtlağını sıkma deseydim.
Diyecektin tabii.
Ayşegül sen biliyor muydun? Baba kimmiş? Allah aşkına bir şey söyleyin ya.
Sadece ben öğrendim zannediyordum. Meğer Ayşegül Hanım çoktan biliyormuş. Biliyormuş da bize söylemiyormuş.
Sen nasıl yaparsın lan bunu?
Adil Topal. Poyraz'ın babasıymış öyle mi?
Abi ne yaptın?
Gelmek üzere.
Ya ne olur dikkatli ol, bak oradan sağ çıkarmazlar seni.
Ölü ya da diri fark etmez Meltem. Ayşegül'ü almadan çıkmam oradan. Benim için katlandı hepsi.
Ya deli misin nesin? Herkes üstüne gelecek.
Sen sıkma canını Meltem. Abin alışkın böyle şeylere. Merak etme.
Oh.
Ben dedim değil mi baba? Söyledim. Poyraz her şeyi biliyor, bizden saklıyor dedim. Sen ne dedin? Sadrettin yine psikopatlık yapıyor.
Sadrettin, hiç sırası değil.
Tam da sırası biliyor musun baba? Sana da yazıklar olsun be Ayşegül.
Hadi gidin. Hadi vurup öldürün. Durmayın, kanınız yerde kalmasın.
Kalmayacak zaten, merak etme.
Poyraz yine ihanet etti mi? Etti baba.
Ayşegül'ün bir suçu yok.
Sizden saklamasını ben istedim.
Yalnız bu Orta Doğu fena karıştı kardeşim. Bu ne ya? Sürekli bombalar patlıyor. Her gün birileri ölüyor falan. İnsanın canı sıkılıyor. Alo. Alo. Sesiniz gelmiyor. Alo.
Müdahale etsek mi lan mevzuya?
Oğlum karışmayalım dedik ya.
Aga ters o bir durum olursa haber ederler ya.
Sen hangi yüzle geliyorsun lan bu eve? Hangi yüzle geliyorsun? Beni de o yüzden vurdun değil mi?
Evet, Adil Topal benim babam. Söyleyecektim size. Söyleyemedim. Ayşegül'ün söylemesine de ben engel oldum.
Neden sakladın?
Denedik. Savcıya ihbar etmeyi denedik. Savcıyı öldürttü.
Sen en başından beri biliyordun. O herif soktu seni bizim içimize.
Saçmalama. Ben de yeni öğrendim.
Baba sen hala bu herife güveniyor musun? Sema sen?
Poyraz çık git buradan. Çık yoksa elimden bir kaza çıkacak.
O giderse ben de giderim.
Ne? Bu adamı bize mi tercih edeceksin?
Baba, beni bir seçim yapmak zorunda bırakma.
Ayşegül, saçma sapan konuşma.
Sadrettin.
Yemin ediyorum bak sana bunu ödetirim. Yemin ediyorum ikinize de bunu ödetirim.
Sadrettin.
Bırak. Yapsın ne yapacaksa.
Sadrettin.
Sen babanı ölüme gönderebilir miydin? Bahri baba. Düşmanına gammazlayabilir miydin?
O adam benim oğlumu öldürdü lan! Yıllardır onu aradığımı biliyorsun. Üstelik benim kızımın evine bile girdi. Elini tuttu. Yüzüme baktı. Sen biliyordun. Sen de biliyordun.
Bu durumu ben yaratmadım. Ayşegül de yaratmadı. Bizim ne kabahatimiz var? Babamı ben mi seçtim?
Tüh, Allah cezanızı versin be. Seni nasıl birden kaldırıyor be? Bu herifle hala birlikte olmayı nasıl hazmedebiliyorsun kendine?
Bırak Sadrettin. Bırak. Bırak can istiyorsa gitsin. İçi kaldırıyorsa gitsin. Bize değil. Kardeşine versin hesabını.
Kardeşime hesabı ben mi vereceğim? Senin davanın hesabını kardeşime ben mi vereceğim?
Bu işin tek suçlusu benim. Bir şey yapacaksanız bana yapın. Kovacaksanız beni kovun. Kızınızın hiçbir kabahati yok.
Benim böyle bir kızım yok artık. Hadi. Çıkın gidin buradan. Gidin! Özellikle sana söylüyorum. Eğer görüştüğünüzü duyarsam kötü olur.
Baba, ikisi için de çok zor.
Sakın Ayşegül'ü savunma bana. Sakın.
Peki baba.
Hayırdır? Ters o bir durum mu var?
Evet var. Adil Topal. Poyraz'ın babası İsmail Karayel'miş.
Meltem. Meltem'in babası da Adil Topal o zaman.
E, haliyle dedem.
Dedem, bu hiç iyi olmadı be. Kız zaten hasta. Kafa gelip gidiyor. Kaldıramaz ki.
Aga sen de artık o kızla görüşmeyeceksin.
Niye la?
Çünkü yarın öbür gün babasına sıkmak zorunda kalabilirsin. Anladın?
Ben müsaade alabilir miyim?
Tabii Ümran.
Ben bırakayım sizi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.